Müslümanlar olarak tabi şeylerimiz çok, eksiğimiz çok ama sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Müslümanları bir ceset vahide, tek bir ceset gibidir. Bir uzvu müşteki olsa bütün uzuv onu hisseder diyor. Tabi Müslüman olarak şu üç umdeye iyice sahip çıktıktan sonra buna da çok dikkat etmemiz lazım. Yani Müslümanların dünyanın çeşitli yerlerinde uğradıkları zulüm ve şeyler bizde, bizim gönlümüzde, kalbimizden ne kadar tesir bırakıyor, insan kendini o aynada görmeye çalışması lazım. Yani şu yapılan katliamlar karşısında. Ha, bunun manası ayağa kalkın. Ayağa kalksanız şu anda ne yapacaksınız yani? Elinizde silah yok, şey yok. Ama en azından edafı iman olan, imanın en zayıf derecesi olan kötülük karşısında önce eliyle yoksa diliyle, o da olmazsa kalbiyle buğz etmek, en azından kalbiyle buğz edip Ümmet-i Muhammed'e de şu düştüğü sıkıntılardan ötürü, zulümlerden ötürü dua etmek hepimizin vecibesidir. Böylece Müslüman olduğumuzu, böylece imanımızı kendi kendimize ölçmüş, tartmış oluruz. Allah bütün Müslümanların hepsini ta Burma'daki, yani şimdi yeni ismiyle Myanmar'daki Arakan Müslümanlarından itibaren her taraftaki, Suriye'deki, Filistin'deki, Mısır'daki, Türkiye'deki hatta her yerde zulüm gören Müslümanların yardımcısı olsun. Allah onların bu zulümden, esaretten kurtulmaları için kendisinin bilip bize de sizin görmediğiniz ordularla ben teyit ederim diyor. Onları teyit etsin inşallah. Hak Teala Hazretleri için kolaylık da yok, zorluk da yok. Cenab-ı Hakk'ın kolaylık diye beyan buyurması bize nispettedir. Kendisinin dilemesi esastır. Ol deyince bu cihanın olduğu, yok ol deyince de bu cihanın yok olacağı kendisi tarafından beyan buyurulmuştur. Onun için Allah'a olan, işte başta söyledim, Hazreti Ali Efendimizin yolunda tabii ki onlara benzemek, onlar gibi olma imkanımız yok ama arkasından gitmek mecburiyetimiz var. Onlara benzemeye çalışmak mecburiyetimiz var. Önümüzde hedef olarak onları tuttuğumuz takdirde inşallah Allah Azimüşşan bize hayırlı kapılar, yollar açacaktır.